Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Altınıza bir yastık ya da yükselti alarak başlayalım. Rahat bir bağdaşa, oturuşa gelin. Omurga uzun olsun. Kollar bacakların üstüne gelebilir. Gözler de rahatsa kapansın. Derin nefesler alın. Alırken nefesi başın tepesine doğru uzayın. Verirken altınızdaki mata ya da yastığa doğru iyice ağırlaşın. Birkaç nefes daha kalacağız. Yavaşça gözleri aralayın. Nefesi alırken kolları yukarı doğru uzatın. Nefesi verirken gövdenin yanına doğru geri gelsin. Aldığınızda uzayın. Verdiğinizde nefesleri omuzlar rahat aşağıya doğru. Kendi nefes ritminizle devam edin harekete. Son kez şimdi elleri kenetleyin, avuç içleri yukarı baksın. Sağ yana doğru esneyin, gövdenin solu açılsın. Ortaya doğru gelin. Sol yana doğru esneyin, gövdenin sağ yanını hissedin. Tekrar ortaya. Birer kez daha yapalım her iki yöne de. Tekrar ortaya doğru geldiğinizde kolları geriden çevirin, rahatlatın. Birkaç tane büyük daireler çevirelim. Geriye doğru giderken kollar, kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. Tamamlayın hareketi. Başınızı sağa doğru düşürün. Belki şakanızdan da destek oluyorsunuz açılmaya. Yavaşça ortaya, bu kez sol yana doğru gelsin başınız. Bir nefes de burada. Yavaşça ortaya doğru getirmeye başlayın başı. Omuzları kendinize doğru çekin nefes alırken, verirken rahatlatarak aşağıya doğru bırakın. Ve gün içinde fark ederseniz omuzlarınızı sıkıştırdığınızda bu hareketi yapmanızı öneririm. Altınızdaki yastığı kenara doğru koyun. Dört ayağa doğru gelelim. Elleriniz omuzlarınızın altında, dizleriniz kalçanızın altında olsun. El bileklerinizin üzerinde daireler çevirmeye başlayın bir yöne doğru. Ağırlık değişimini fark edin. Şimdi yön değiştirin diğer yöne doğru.
Ortaya doğru gelin ve buradan kedi inek pozuyla devam edeceğiz. Nefes alırken açılsın göğüs kafesi, nefesi verirken sırtı yuvarlayın, çene içeri, kuyruk sokumu içeri. Aldığınız nefesle omuz başları geriye doğru açılsın. Verdiğiniz nefesle iyice yeri itin, sırtı genişletin. Kendi nefes ritminizle devam edin harekete. Birkaç nefes daha. Dört ayağa geri gelin. Kalçalar dizleriniz üzerinde kalırken kolları ileriye doğru yürütün. Göğüs kafesini aşağıya doğru bırakın. Dilerseniz alnınız yere gelsin. Dilerseniz çeneniz, hangisinde rahat ediyorsanız ya da hiçbir yere gelmek zorunda değil. Göğüs kafesi açılsın, omuzlar. Yavaşça tekrar dört ayağa, oradan oturma kemikleri yükselsin, aşağı bakan köpek pozuna gelin. Bir dizi bükün, diğer topuğu aşağıya doğru indirin. Sonra diğer dizi bükün. Omuzlarınızın rahat olduğundan emin olun, sıkıştırmayın boynunuzu, başınız rahat olsun. Bacakların arkasını uyandırıyoruz tek tek. Bir nefes kalın burada. Sonra ellerinize doğru bakın. Minik minik adımlarla yaklaşın. Karşılıklı dirseklerden yakalayın, göğüs kafesini bırakın aşağıya doğru, sağa sola doğru salınsın. Dizler dilediğiniz kadar bükülü olabilir. Kolları yavaşça yere bırakın, omurları tek tek üst üste yerleştirerek en son başınız yukarı gelecek şekilde ayakta duruşa, Tadasana pozuna gelin. Ayaklarınızın arası kalça mesafesi olsun. Avuç içleri karşıya bakıyor. Yarım güneşe selamla devam edeceğiz. Nefes alın, kolları yukarıya doğru uzatın, açılın. İleriye doğru uzayarak katlanın nefesi verirken. Aldığınız nefesle yarı yola açılın, omurga yere paralel olsun. Verdiğiniz nefesle tekrar katlanın bacaklara doğru. Bir sonraki nefesiniz sizi yukarıya doğru taşısın, uzasın kollar. Sonra elleri kalbin önünde birleştirin. Bir kez daha yapalım. Aldığınız nefesle uzayın yukarı doğru. Verirken nefesi aşağıya doğru gelin. Yarı yola açılın. Verin nefesi, katlanın bacaklara. Tekrar uzayarak yukarıya doğru gelmeye başlayın. Elleri kalbin önünde birleştirin.
A serisiyle devam edelim. Alın nefesi, uzayın, verirken katlanın. Aldığınız nefesle yarı yola doğru açılın. Verdiğiniz nefesle elleri yere doğru indirin. İki büyük adımla plank pozuna yerleşin. Topuktan başın tepesine uzayın. Dizleri yere kondurun, dirsekleri bükerek yüz üstüne gelin. Ayakların üstü yere bastığını aldığınız nefesle kobra pozuna açılın. Belinize dikkat edin. Verdiğiniz nefeste yere inerken ayak parmaklarını takın. Aşağı bakan köpeğe gelin. Bir nefes kalın burada. Ellerinize doğru bakın. Minik adımlarla yaklaşın. Yarı yola açılın. Bacaklara katlanın. Belki bu kez bacakların arkasından yakalıyorsunuz. Bir sonraki nefesiniz tekrar taşısın sizi yukarıya. Tadasana. Bir kez daha A serisini yapacağız. Nefes alın, uzayın. Verirken ileriye doğru katlanın. Aldığınız nefesle yarı yola açılın. Verdiğiniz nefesle eller yere, bu kez diğer ayakla geriye plank pozuna gidin. Belki direkt aşağıya doğru geliyorsunuz. Ayakların üstü yere, nefes alın, açılın. Nefes verin, yere doğru inin, takın ayak parmaklarını. Kalça kemikleri yükselsin. Aşağı bakan köpek pozu. Nefesi fark edin. Doğal akışında olsun. Ellere bakın. Dilediğiniz kadar adımda yaklaşın. Gelir gelmez yarı yola açılın. Sonra katlanın bacaklara doğru. Bacakların arkasından yakalayabilirsiniz ya da benim gibi dirseklerden. Ne kadar bu sabah açık hissediyorsanız bacakların arkasını o kadar. Bir sonraki nefesle tekrar ayakta duruşa doğru gelin. Sağ ayağınızla büyük bir adım geriye doğru atın. Matın kısa kenarına paralel olsun ayağınız. Öndeki sol dizde bükülü, ayak bileğiyle hizalı, kolları iki yana doğru açın. Bakışlar öndeki elin parmak ucunda olsun. İkinci savaşçı pozuna yerleşin. Sağ kol geriye giderken sol kol başın üzerinden geriye açılsın. Sol bacağı da düzleştirin. Geriye doğru esneyin. Sonra nefes alırken ileriye doğru uzayarak gelin. Sol eli sol bacağın üzerinde rahat hissettiğiniz bir yere, sağ eli de yukarıya doğru uzatın. Sırtı geriye doğru verin.
Yavaşça çekilin yukarı. Ayakların arası açık olsun, kolları yanlara doğru açın, uzayın, omuzlar rahat. Elleri bele yerleştirin, nefes alın, açılın, nefes verirken öne doğru katlanın. Ellerinizi yere yerleştirin. Bacakların arkasını hissedin, ağırlığınızı hafif öne doğru verin, dizler bükülü olabilir ihtiyacınız olduğu kadar. Boyun rahat. Eller tekrar bele gelsin, karnı içeri alın. Omurgayı uzatırken dizleri bükerek yukarıya doğru getirin. Matın arkasına gelin. Dik durun. Bu kez sol ayakla büyük bir adım geriye atın. İkinci savaşçı pozu için. Öndeki diz bükülü. Kollar iki yana açılsın. Parmak ucundan parmak ucuna uzayın. Öndeki bacak düzleşirken geriye doğru açılın. Gövdenin yanını hissedin. Bir sonraki nefesinizde ileriye doğru uzayarak elinizi getirin. Bacağınızın üstünde bir yere yerleştirin ya da yere yetişiyorsa orası da olabilir. Sırtı geriye çevirin. Bakışlar elde ya da kalbin yönünde olsun. Çok yavaşça yukarı. Tekrar iki yana doğru açılın. Eller bele gelsin. Derin bir nefes alın. Verirken nefesi katlanın. Bu kez ayak bileklerinden yakalayın. Dirsekler bükülü. Olabildiği kadar. Başı bırakın aşağıya doğru. Nefesi fark edin. Ayakların arası kapansın. Dizler yere gelsin. Topuklarınızın üzerine doğru oturun. Deve pozuyla devam edeceğiz. Dizlerin üzerine yükselin, ayak parmaklarını takın altınıza. Ellerinizi kalçanızın üzerine doğru yerleştirin, göğüs kafesini açın. Başınızda rahat ediyorsa boynunuzu geriye doğru bırakabilirsiniz. Burada kalmaya devam edebilirsiniz ya da yeriniz varsa topuklarınızı yakalayabilirsiniz. Üst bacakları ileriye doğru iterken göğüs kafesini açın. Belinize dikkat edin, zorlamayın. Eğer fazla geliyorsa hep bir adım geride kalabilirsiniz. Yavaşça pozdan çıkın. Topukların üzerine doğru oturun. Gözler birkaç nefes için kapanabilir. Hissedin pozun etkilerini.
Yavaşça bacakları ileriye doğru uzatın. Oturuşunuz dik olsun. Nefes alın, kolları uzatın. Nefes verirken uzayarak katlanın bacakların üzerine doğru. Dizleriniz bükülü olabilir burada. Yakalayabildiğiniz yerden yakalayın bacakları. Olabildiğince omurgayı uzatmaya çalışın. Nefes rahat, doğal akışında. Yavaş yavaş yerden iterek kendinizi oturuşa doğru geri getirin. Sağ dizi bükün, sağ ayağı sol bacağın üzerinden geçirerek yere getirin. Sol kolla sarılın bacağınıza ve geriye doğru çevrilin. Sağ elde kuyruk sokumunun hizasında yerde olabilir. Omzun üzerinden geriye bakın. Yavaşça ortaya ve aksi yöne doğru dengelemek için katlanın. Bir nefes. Ortaya gelin tekrar. Bu kez sol ayağı sağ bacağın dışına yerleştirin. Sağ kolla sarılın dizinize. Sol el kuyruk sokumunun hizasında geriye doğru çevrilin. Yavaşça ortaya doğru gelin ve aksi yöne doğru katlanın. Yavaşça yerden kendinizi iterek oturma pozuna gelin. Ayak tabanlarını birleştirin, dizler iki yana açılsın. Kanat çırpar gibi aşağı yukarı hareket etsin birkaç kez. Yeterli geldiğinde omurgayı uzatarak ileriye doğru katlanmaya başlayın. Belki dirseklerden de destek alıyorsunuz. Çok yavaşça pozdan çıkın, rahat bir bağdaşa doğru gelin. Dik oturun, derin bir nefes alın, verin ağzınızdan nefesi rahatlatın. Eller kalbin önünde birleşsin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.